Değerli arkadaşlar, selamünaleyküm öncelikle. Şimdi bu araç Fiesta 1.25, kayınçonun aracı. Üçüncü bakımını ben yapacağım bu arabanın. Şimdi bakım için gerekli olan malzemeleri birazdan tanıtacağım. Öncelikle ne yaptığımı size söyleyeyim. Arabayı şu şekilde güvenlik önlemini alıyorum. Bu kirkoda değil bu arada. Altında tokoz var. Aynı zamanda gel Ali'ci. Aynı zamanda buraya da kirkoya aldım. Gerekli olan malzemeler şöyle bir lokma takımı. Şöyle bir yağ sökme aparatımız. Yani bu universal diye geçiyor zaten. Normalde bunların anahtarlı şekilde olanları var. Ucuna lokma takılıyor ama ya sonuçta zaten sökerken kafa tarafından tuttuğumuz için sıkarken de çok fazla güç uygulamıyoruz. Şöyle bir boşaltma kutumuz. Ben bunu 5 litre şişeden kestim. Bu dünkü bir aracın yağını değiştim. Ondan kaldı, atmadım. Tabii çıkan atık yağları doğaya salmıyoruz. Atık yağ yerlerine bırakıyorum ben. Bizim iş yerinde var vesaire, sağ solda var, oraya bırakıyorum. <coughs> Şöyle bir tane balata spreyimiz olacak. Yağı doldurmak için şöyle bir tane hunimiz olabilir. Kartel tapasını açmak için 13'lük anahtar ya da lokma, hangisi şey olursa şöyle bir tane de bezimiz olacak. Şimdi parçaları tanıtayım. Biz bu arabaya 3. bakımdan beri sürekli mobilin yağını kullanıyoruz. Öncesinde ne kullandılar bilmiyoruz. Yani filtreyle beraber 450 alıyor ama 4 litre yağ atıyoruz. O bize yetiyor zaten. Birinci parçamız bu. İkinci karbonlu bir polen filtremiz. Bunu da böyle bıraktım. Üçüncü olarak orijinal hava filtremiz Ford. Hava filtresinde Bosch marka vesaire gibi markalar tercih edilebilir ama bu uygun olduğu için, yine aralarında fark olmadığı için orijinalini aldık. Ben yağ filtresinde kesinlikle ve kesinlikle orijinalini tavsiye ediyorum. İyi bir markalar vardır. İşte <clears throat> Man gibi, Bosch gibi vesaire gibi ama çok da pahalı bir parça değil aralarında. Orijinal orijinaldir diyoruz. Son olarak kartel tapamız orijinal. Ben 40.000 kilometrede bir değiştiriyorum normalde. Zaten dediğim gibi 3. bakımını ben yapıyorum. Değiştirecektik zaten. Biz bunu öncesinde ne zaman değiştirdiğini bilmiyoruz. 50 liralık parça zaten, bundan kaçmayın. Şimdi parçalarımız bu kadar. Kısaca yapacağım işlemi açıklıyorum size. Altını dediğim gibi böyle yatar şekilde koydum. Şöyle bir tahtam var. Yağ filtresini gevşeteceğim. Ben öncelikle hep yağ boşaltırken yağ filtresini gevşetiyorum. Sonra tapayı gevşetiyorum. Altındaki yağı süzüp ondan sonra hava filtresi, polen filtresi gibi şeyleri değiştiriyorum. Bunda bujileri almadık. Bujileri geçenki bakımda değiştirmiştik. Yine çıkartıp bir temizliğini yapacağım. Şimdi arkadaşlar, geçen bir video attım. TikTok hesabıma ve YouTube hesabıma video attım. Clio'nun yağını değiştirmiştim. Bir arkadaşım biri yazmış. Bulursam eklerim oraya. Demiş ki işte alt tarafı bir yağ değiştiriyorum, bir şey yapıyorum gibi şeyler yapmış ama şimdi bu işler size basit gibi görünebiliyor ama bu işler basit işlerden ziyade dikkat gerektiren işler. Açın bakın YouTube'a, şu yağ yüzünden motora gelen arabalar olur, şeyler olur. En basitinden Şuradaki o-ringi unutup üzerine tekrar filtre takan arkadaşların yüzünden motoru yiyen arkadaşlar var. Yağı komple şey yapıyor. Kartel tapasını yalama yapan usta demeyeceğim. Yani kendini bilen birisi yapmaz zaten. Bunun sıkma değeri var. O filtrenin şeyi var. Bunun var, bunun var vesaire vesaire. Şimdi ben arabanın altına yattığımda sadece yağını değiştirmiyorum. Gelen arabanın balatalarını kontrol ediyorum. Alttaki körüklerin yırtık var mı vesaire bir şey var mı? Onları kontrol ediyorum. Yağ kaçağı var mı? Onları kontrol ediyorum. Varsa ilerleyen zamanlarda bir aksiyon alıyoruz. Hani bir gün veriyoruz vesaire bir şey yapıyoruz. Bu benim yapabileceğim işlerse ben yapıyorum zaten. Yani benim yapacağım derken imkanların el verdiği sürece. Şimdi bu iş bize zaten dediğim gibi kendi işimizi yapmak babadan gelen bir şey. Baba da bizim kendi işini kendi halletmeye çalışır. Anladığı kadarıyla. Şimdi görüyoruz, araştırıyoruz, biliyoruz, harmanlıyoruz. Ondan sonra en doğru işlem hangisiyse onu uyguluyoruz. Arabaların yağ bakımını ihmal etmeyin, su kontrollerini ihmal etmeyin. Zaten ben bu arabanın daha önceden 4 fren balatalarını da değiştirmiştim. Disklerinde bir sıkıntı yoktu. Onları zaten kontrol edeceğim dediğim gibi. Kısaca yaparken işlemleri çekeceğim. Size de referans olma anlamında bilgi olsun diye bu videoları çekiyorum. Tamamen yine söylüyorum, bu olaydan ticari amacım yok. Ticari bir kazancım yok. Gelen arkadaşlara da dediğim gibi sanayi tarifesini uygulamıyorum. Sanayi tarifelerini biliyoruz az çok. Hepimiz biliyoruz. Sanayi tarifelerini uygulamıyorum. Gelen arkadaşlar da beni zaten biliyor. Çevredeki komşular geliyor, işte yakın tanıdıklar geliyor. Çok kişiye de yardımcı olmuşumdur. Çok şükür hiçbirinden de şikayet almadım. Dediğim gibi ben yaptığım işlerde laf gelsin istemiyorum. O yüzden kendi aracıma nasıl bir bakım yapıyorsam gelen aracın bu kayınçom olur, işte Aygün olur, işte Yakup abi olur, Bayram abi olur vesaire vesaire. Yani akrabalarımdan bahsediyorum ya da işte sevdiğim arkadaş çevremden bahsediyorum. Hepsine aynı bakımı söylüyorum. İçime sinmeyen bir şey olduğunda söylüyorum. Bak bu ihtimali çıkartabilir diye. O yüzden eleştiri yapacaksanız doğru düzgün eleştiri yapın. Düşünerek de eleştiri yapın. Boşu boşuna kendinizi de yormayın. Yazmak için de uğraşmayın oraya. Söyleyeceklerim bu kadar. Ben şimdi bunun bakımına başlıyorum. Dediğim gibi yaparken kısa kısa video çekeceğim. Size de yardımcı olması amacıyla. Şimdi arkadaşlar bakın, ben dediğim gibi öncelikle her zaman bununla yağ filtresini gevşetiyorum. Bazen sıkışabiliyor. İşimi garanti almak için. Bunu şimdi gevşettim. Bu elle sökecek seviyeye geldi yağ filtresi. Kartel tapasını da dediğim gibi 13'lük anahtarla ya da lokmayla vesaire gevşetirsin. Bakın bu da gevşek seviyeye geldi. Bakın bu da gevşek. Şöyle bir tane kabımız var. Yağımız bu şekilde süzülecek. O süzüle dursun. Arkadaşlar aşağıda yağ süzülüyor. Sonra yağ süzüldükten sonra yağ filtresini çıkartacağım. Şimdi hava filtresini sökmek için T30 torç tutuyor bunların cıvatalarını. 1, 2, 3, 4. 4 tane cıvatayı sökmeyle başlıyoruz işe. Bakın bu cıvatalar zaten yerinden çıkmıyor. Boşluğunu aldıktan sonra öyle kalsın. Komple çıkarmanıza gerek yok.
Böyle malzememizi bırakıyoruz. Bakın kutu bu şekilde çıkıyor. Şu şekilde bırakabilirsiniz. Hava filtremize bir bakın. Bu geçenki hava filtremiz de orijinaldi. Bakın pisliğini görüyor musunuz? Ne kadar pis. Bu Erzurum'da köylere çıktık biz bununla. Tabii onun biraz da pisliği. Elime şöyle temiz bir bez alıp şurasında zaten yok. Burası orijinal hava filtremiz olduğu için buraya çok fazla pislik vermedi. Şuraları şöyle temizliyoruz arkadaşlar. Temizleme işimiz bittikten sonra yine dediğim gibi orijinal filtremizi, bakın bunu zaten yanlış oturtma şansınız yok. Şöyle iyice oturduğundan emin olun. Bunu da yine aynı bu şekilde geldikten sonra bakın önce sağını solunu dört köşesine oturtturuyorum. 1, 2, 3, 4 köşesine oturtuyorum hava almayacak şekilde. Sonra yine T30'un torsuyla üzerlerine el sıkılığıyla sıkıyorum. Bakın hava filtremizin oturmuş hali bu şekilde. Şu kenarlarından zaten sıkıntı olsa taşardı zaten buralardan. Bakın şu kenarları özetle gösteriyorum size. Buralarından hiçbir sıkıntı yok. Bunun işi bu kadar. Yağımızı şu şekilde açıyoruz. <clears throat> Ben dediğim gibi takarken her zaman yağ filtresinin içerisine şöyle birazcık yağ atıyorum. Bunu da eleştiren olmuş arkadaşlar. Gerek yok vesaire gibi bir şeyler demişler ama videolarda. Ya size göre gerek olmayabilir. Bana göre gerek var. Şunu şöyle koymak çok zor bir şey değil. Zaten yarısına kadar dolduruyorsunuz. Hepsine kadar doldurmuyorsunuz. Yine şöyle yağın şeylerinden bu taraflara sürüyorum. Bunu da yine eleştireceğim. Arkadaşlar gerek yok vesaire gibi şeylerden bahsetmişler. Yine söylüyorum, size göre gerek olmayabilir ama bana göre gerek var. Ben buraya yağ sürmeyip de kaynayan çok filtre söktüm. Buradan tornavidayla açtığım çok filtre oldu. O yüzden yaptığım işlerde hep bu şekilde yapıyorum ben. Sökerken de ben söküyorum. Çok da zorlanmıyorum. Adam üzerine 10 binde yapıyor, 30 binde yapıyor, 40 binde yapıyor. Ya da 50 binde yapıyor. Yani siz yine bildiğiniz gibi yapın. Herkesin kendi görüşü kendine. Ben bu şekilde çalışıyorum. İster beğenirsiniz, ister beğenmezsiniz. Şimdi bunun boşluğunu elimle aldım. Düzgün gelen sıkacağım sonrasında. Bakın tapayı 30 Newton'la sıktım. Benim meşhur <laughs> torklamak için kullandığım kantar burada. Bakın ben işaret de attım buraya. Şu işareti görebiliyorsunuz. Çizgi attım. Yağ filtresini dediğim gibi 25 Newton sıkılması lazım. Buranın temizliğini güzelce yaptım. Alttan tapayı yenisini taktım. Güzelce ayarladım. Yağ filtresini söktüm, taktım. Güzelce etrafını temizledim. Dediğim gibi bu parçaları hep orijinal kullandık biz. Yağımız da yine Mobil. Kesinlikle reklam değildir. Ha, reklam olarak algılamayın. Ben bu marka tercih ediyorum. Siz Motul tercih edebilirsiniz. Liqui Moly tercih edebilirsiniz. Castrol tercih edebilirsiniz vesaire vesaire. Gittiniz usta Castrol kullanıyordur. Castrol olur. Bakın yağını tam 4 litre. Bu 4 litreye komple koyacağım. Şöyle bir huni kullanabilirsiniz. Dediğim gibi bu filtreyle beraber 4250 aldığı için 4 litre buna tam denk geliyor.
<laughs> Yağımızın dibine kadar kullanalım. <laughs> Arkadaşlar bunları kullandıktan sonra attığın zaman buraya boşaltıyorsunuz ya, bir falçata vesaire gibi bir şeyle kesin. Bu tamamen sahteciliğin önüne geçmek için yapılan bir önlem. Şurada şuraya alacağım. Yani şurasını kastırıp çıkartacağım. Şurada yıldız başlıkları var. Bunu şimdi trim sökmeyle alttan kastırmazsanız bu vidayı alamazsınız. Şöyle biraz kastırıp bu vidayı şu şekilde alacaksınız. Şimdi polen filtresini takmak için şurada dediğim gibi vidaya bahsetmiştim size. Çalışması zor oluyor. Zaten bakın buraya oturuyor. 1, 2, bir de buraya bir vidalı yeri oturuyor şuraya. Üçüncüsü şu parçayı çıkartıp alıyorsunuz. Şuraya da dediğim gibi tors vidalar var. Tors vidaları şöyle açtıktan sonra çoğu gelen arabalarda olmuyor. Benim arabada da yoktu. Bende de Fox var. Sağ olsun takmamışlar. Ama dediğim gibi bunun bakımları ben yaptığım için vidalarını atlamıyorum. Bakın polen filtresi çıkartıyorum. Bakın gördünüz mü nasıl toz çıktı. Kabin filtresi diye geçiyor burası. Ben takarken yazılar üstte olsun diyorum ya da bu taraf motor içine bakacak şekilde olsun. Yani demek ki havayı bu taraftan alıyor, buradan geçiriyor gibi düşünüyorum. Filtreye takma şeyini daha önceden göstermiştim. Şöyle ileri gitmesine dikkat edin. Tam ileri gitti zaten bu. Bunu güzel oturtturun. Bunu güzel oturtturmazsanız klimayı falan açtığınızda şey yapıyor. Yanlardan hava kaçırıyor. Ondan sonra düzgün şekilde üflemiyor. Bakın bunun burada bir ayağı var yukarıda. Yukarıdaki ayağı oturtturup aşağıdan sıkacağım. Bakın gördünüz mü? Yukarıdaki ayağı oturtturdum. Buradan sıktım. Bakın zaten durdu kendi kendine. Yaptıktan sonra şöyle bir elinizle bir kontrol edin. Yukarıda, altta, üstte oturmayan yer var mı? Üstte dediğim gibi tırnak vardı bunlarda. Şimdi bunu tutan 16'lık uzun lokmayla ve kısa ara uzatmayla şöyle boşluklarını, bak bunu da ben taktım yine. Bakın şık diye söküldü. Kaynama falan olmaz bunda. Şimdi bana diyorlar ya işte biz sadece bakım yapıyorsunuz, ne gerek var, hani biz de yaparız gibi diyorlar ya. Ben bakım yaparken arkadaşlar bakın bujileri söktüğümde bujilerin diplerine falan bakıyorum. Yani şuralarına falan bakıyorum. Burada yağ sızıntısı var mı? Külbütör kapağından kaçak var mı? Yağ artıyor mu? Atıyor mu? Atmıyor mu? Diye bakıyorum. Şimdi zaten bakın buji görüyor musunuz? Bakın porselenine bakın, bir de uç kısmına bakın. Tertemiz buji. Bu ne demek? Bu zaten bu arabada LPG yok. Hani LPG'yi kötülediğim için demiyorum ama LPG'de bujiler biraz daha erken öldüğü için bu arabanın bujilerini, bakın bu arada orijinal Fomoco takıyoruz biz bu arabaya. 10 binde bir değiştirmiyoruz. Yani minimum 20 binde bir, 25 binde bir değiştiriyoruz. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi ben bujileri temizleyeceğim. Temizliyorum daha doğrusu. Şimdi dedim ya aralarındaki, şuradaki tırnak aralarındaki yerlerde uzama falan var mı? Şimdi bunların uzamaları biri farklı biri farklı olursa belki kimine göre sıkıntı olmayabilir ama ateşlemede illaki bir sıkıntı yapar. Ben bunların tırnak aralıklarını 1.20 diye biliyordum.
1.20'miş zaten. Bakın şimdi sentil çakısında 1 ve 0.20. 1.20 milimetre. Şimdi bakın. Bakın araya görüyor musunuz? Araya şu anda tam 0-0 oturuyor. Şimdi bu buji uzamamış. Birinci bujiyi bıraktım. Alıyorum ikinci bujiyi. Bakın. İkinci buji 1.20. Orijinalleri de bu şekilde olması lazım. 2. Şimdi aldım. Üçüncü bujiye geldim. Bakın üçüncü bujinin şu geliş geliş sertlikleri hepsinin aynı. 3 4. Bakın bu biraz daha sıkı. Şimdi ben bunu biraz alıştıracağım bu şekilde. Bu birazcık daralmış. Şimdi bakın bu da aynı seviyeye geldi. Şimdi ben ne yapmış oldum? 1 1 2 3 4 bujinin tırnak aralıklarını hepsini aynı seviyeye getirmiş oldum. Ben bunun ayarını yaptım. Temizliğini yaptım. Zaten kurum falan yok, bir şey yok. Elde zaten görünüyor. Ben bunu şimdi takacağım. Marşa basacağız. Arabanın yağını tekrar kontrol edeceğiz. İşimiz bitecek. Bujilerin takmasını yaptım. Kablolarını oturturken şu bujilerin üzerlerine şöyle klik sesini duymanız lazım. Gördünüz mü? 1, 2, 3, 4 tane bujinin klik sesini duydum. Şu yağını temizledik. Yağını daha doğrusu süzdük. Araba hala da yukarıda. Bir marş yapacağız şimdi. Ali'cim marş yapar mısın? Saat. Bu birazcık çalışsın böyle. Ben bir altına yatıyorum. Yağ kaçamız vesairemiz var mı? Şimdi arkadaşlar kontrollerini yaptık. Ne yaptık? Hava filtresini değiştirdik. Bujileri temizledik. Polen filtresini taktık. Yağ filtresini söktük, temizledik, taktık yenisini. Kartel tapamızı değiştirdik ve 4 litre yağımızı koyduktan sonra birazcık çalıştırıyorum böyle. Ben arabayı genelde ısıtmadan göndermiyorum. Bu şimdi birazcık çalışsın indirene kadar. İndirdikten sonra düzgün bir seviyede tekrardan yağını kontrol edeceğiz.